Hoş geldiniz çocuklar. Ee, yedinci sınıfın ilk konusu olan sayılar ve işlemler konusuna işleyeceğiz. Özet olacağı için başlıktan da anlayacağı üzere ee, çok e, yüzeysel geçeceğim her şeyi. Bol bol soru çözmeniz gerekiyor. Hemen başlayalım temel kavramlarla. Doğal sayılarla başlayalım. Ne demek doğal sayı? Sıfırdan başlayıp bir, iki, üç diye sonsuza kadar giden noktalar, e, noktalar diyorum. Sayılar kümesiydi. N harfiyle gösteriyorduk bunu. sıfır, bir, iki, üç diye sonsuza kadar gidiyordu. Tam sayılar dediğimiz şey ise sıfır eşit uzaklıkta eksi bir, eşit uzaklıkta eksi iki, eşit uzaklıkta eksi üç. Hani bir, bir, iki, eksi iki, üç, eksi üç. Yani sıfırı orta noktası ve simetrisi aynı aynası gibi düşünebilirsin. Bu da sonsuza kadar eksi dört, eksi beş, eksi altı diye devam ediyor. Bunu da Z harfiyle gösteriyoruz. Sonsuzdan geliyor eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diyerek yine sonsuza doğru gidiyor. Bir de rakam vardı. Rakam dediğimiz şeyin bir şey yok. Harfi yok. Rakam diyelim. Rakamlar nelerdi? Onlar da şunlardı. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu sonsuza kadar gitmiyor. Bu kadar. Toplam birden dokuza dokuz. Bir de bu var. Toplam on tane rakamımız var. Rakamlar sayıların neydi? Yapı taşları olarak düşünebilirsin. Atıyorum sen yüz elli yedi sayısını oluşturmak istiyorsan bir, beş ve yediyi yan yana yazıyorsun. bir, beş, yedi. Toplam üç basamaklı yüz elli yedi sayısını elde etmiş oluyorsun. Rakamlar aynı zamanda birer sayıdır da. Aynı zamanda birer doğal sayıdır. sıfır, dokuz sonsuza kadar giden doğal sayılar içerisinde. Aynı zamanda bunların pozitif olduğunu belirtirsen tam sayı da diyebiliriz. Dikkat ettiysen bunların başına artı koymadım. Çünkü zaten bunların pozitif olduğu aşikardır diyoruz. Geçen seneden hatırlamanız gereken iki tane kavram vardı. Mutlak değer ve sıralama. Atıyorum sıralama şuydu. Eksi yedi e, artı sekiz eksi bin, bu da eksi dört olsun. Bunları küçükten büyüğe sırala dediğim zaman e, sayı doğrusunda sol tarafa gidildikçe ya da sağ tarafa gittikçe sayı bir, iki, üç, dört, beş diye sağ tarafa gittikçe büyüyor. Sol tarafa gittikçe ise eksi bir, eksi iki, eksi üç diye sol tarafa doğru küçülüyor gördüğünüz üzere. Zaten üç, iki, bir, sıfır diye de düşünebilirsiniz. üç, iki, bir bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Burada en küçük sayı negatifler olacak. Negatifler içerisinde bunun yedi tane eksisi var. Bunun dört tane eksisi var. Bunun ise bin tane eksisi var. Dolayısıyla çok fazla eksisi olduğu için bu daha olumsuz bir ifade. Olumsuz bir şey ifade ediyor bize. En küçüğü budur. bin lira borcu var gibi düşünebilirsin. yedi lira borcu olması daha iyidir. dört lira borcu olması daha iyidir. sekiz lira parası olması en iyisidir. Yani şöyle düşün. En az parası olan hangisi? bin lira borcu olan. Çünkü bin lira kazanacak ki verecek. Bu ise bin lira kazansa yedi lirasını verecek. Geri kalan dokuz yüz doksan üç lirası kendisine kalacak. Dolayısıyla E, eksi bin eksi yediden küçüktür. Bu işaretin anlamı küçüktürdü. Soluna çizgi çektiğinizde küçük kelimesinin baş harfi olan K'ye benziyordu. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bir de mutlak değer vardı. Mesela eksi binin mutlak değeri. Mutlak değer dediğimiz şey şöyle iki tane çizgi koyuyorduk etrafına. Dışarıya pozitif olarak çıkaran bir işlevi olan bir şeydi. Peki neden pozitif çıkarıyor? Çünkü mutlak değer dediğimiz şey o sayının sıfır olan uzaklığını gösteriyor. Yani uzunluk belirtiyor aslında mutlak değer. Mesela eksi üç desek, eksi üçün mutlak değeri, eksi üçün mutlak değeri artı üçtür. Ya da normal üç de diyebiliriz. Başına artı da koyabilirsin, koymayabilirsin, fark etmez. Zaten koymadığın zaman da pozitif olduğunu kabul ediyoruz, düşünüyoruz. Eksi üçün mutlak değeri artı üçtür. Çünkü eksi üçün sıfıra uzaklığı bir, iki, üç birim. E dediğim gibi uzunluk belirttiği için bu şekilde diyoruz. Örnek vermek istemiyorum uzatmamak adına. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme vardı. Toplama, çıkarma, çarpma, bölmeyi şu örnek üzerinden göstereyim size. İki tane sayı verelim. Ya da şu ikisi olsun. beş ve ne olsun? sekiz ve iki olsun. sekiz ve iki. sekiz ve ikiyi ben dört defa toplayayım. İki tane sayının toplamı. Dikkat etsen düz yazdım. Birinde artı sekiz artı iki olsun. Diğerinde artı sekiz ile eksi iki, birinde de eksi sekiz ile artı iki toplayayım. Son olarak da iki tane negatif sayıyı toplayayım. Şimdi burada iki tane pozitifse sekiz tane pozitif, iki tane pozitif daha toplam on tane pozitif eder. Artı on ya da sadece on da yazabilirsin. Burada sekiz tane iki var. sekiz tane iki, iki, şey sekiz tane eksi, iki tane eksi daha toplam on tane eksi eder. Yani iki tane pozitif sayı topluyorsan sonuç pozitif, iki tane negatif sayı topluyorsan sonuç negatif. Fakat burası birazcık daha kafa karıştırıyor, yoruyor. Şuraya artı koyuyorum, buraya da artı koyuyorum. Biri pozitif, biri negatifse buradaki gibi ya da buradaki gibi biri pozitif, biri negatif, biri negatif, biri pozitifse birbirinden zıt iki sayıysa o zaman ikisinin farkını alıyorum. Büyük olanın işaretini koyuyorum. İkisinin farkını alıyorum. Büyük olan, yani büyük olan derken e, sayılardan büyük olan sekiz ve iki sayılarından büyük olan önündeki işaretle beraber eksi sekiz büyük değil, küçük olan sayı. Eksiyi koyuyorum. Eksi altı oluyor. O zaman dört farklı sonuç var. İkisi sekiz, sekiz, iki daha on. Eksi sekiz, eksi iki daha eksi on. Artı sekiz, eksi iki daha artı altı. Büyük olan işaretini koydum. İkisini birbirinden çıkarıp burada da ikisini birbirinden çıkarıp büyük olanın işaretini koydum. Çıkarma işlemi yapalım aynı şekilde. Bu sefer iki farklı şarkı, farklı iki sayı yazıp çıkaralım. Mesela beş ve üçü çıkaralım. beş ve üçü çıkaralım. beşten üçü çıkaralım. beşten üçü çıkaralım.
Yani hepsi aynı. Hayır. Burada ikisi de pozitif olsun. Burada ikisi de negatif sayıdan negatif sayı çıkaralım. Burada pozitif sayıdan negatif sayı çıkaralım. Burada negatif sayıdan pozitif sayı çıkaralım. Dikkat ettiyseniz bunların önüne artı koymadım, artı koymadım, artı koymadım. Dolayısıyla pozitiftir. E burada normal beşten üç çıkarırsan iki kalır. Doğal sayıyı problemmiş gibi, doğal sayı işlemiymiş gibi normal çıkarma işlemi yapabilirsin. Fakat geri kalanları tam sayı gibi yapmak zorundayım. İşin içinde negatifler olduğu için. Çıkarma işlemini biz toplama işlemine çeviriyoruz. Toplama işlemine çevirirken toplamaya çevirdim, çevirdim, çevirdim. İkinci sayı yani eksilen değil çıkanı işaretini değiştiriyoruz. Artıydı, eksi oldu. Eksiydi, artı oldu. Eksiydi, artı oldu, artıydı, eksi oldu, eksiydi, artı oldu. Birincisi duruyor, ikincinin işaretini değiştiriyorsun ve toplama işlemi yapıyorsun. Toplama işlemi daha demin göstermiştik. Nasıl yapıyoruz? Biri pozitif, diğeri de pozitifse normal sekiz burası zaten. Artı sekiz. Biri negatif, diğerine negatif ise eksi sekiz. Biri negatif, diğeri pozitif olan iki sayıyı toplarken birbirinden çıkarıyorum. Farkını yazıyorum. Büyük olanın işaretini koyuyorum. Eksi iki. Sonuçlar artı iki, eksi iki, artı sekiz ve eksi sekiz oldu. Yani çıkarma işlemi diye bir şey yok. Toplamaya çeviriyoruz. E, toplamaya çevirdikten sonra zaten toplamanın kuralları geçerlidir. Çarpma ve bölmede de şöyle bir durum var. Mesela yine beş ve ya da üç ile dört yazalım bu sefer de. üç ile dördü çarpayım, üç ile dördü çarpayım, üç ile dördü çarpayım, üç ile dördü çarpayım. Birinde ikisi de normal pozitif olsun. Birincisi pozitif, ikincisi negatif, ikincisi negatif, üçüncüsü, e, birincisi negatif, ikincisi pozitif. Bu da negatif, bu da negatif olsun. Eğer iki tane aynı işaretli sayıyı çarpıyorsan sonuç pozitif. İki tane aynı işaretli sayıyı çarpıyorsan sonuç pozitif. İkisi de artı olduğu için pozitif. İkisi de eksi olduğu için sonuç pozitif. İkisinin işareti aynı olduğu için bu ikisi birbiriyle aynı olduğu için bu ikisi birbiriyle aynı olduğu için uyumsuzluk yok. Buradaysa birisi artı, birisi eksi olduğu için sonuç negatif oluyor. Uyumsuzluk ortaya çıkıyor. üç kere dört on iki. üç kere dört yine on iki zaten. Biri negatif, biri pozitif olduğu için uyumsuzluk ortaya çıkıyor. Negatif bir sonuç elde ediyoruz. İşaretleri farklıysa sonuç negatif oluyor. Bunları zaten kural olarak yazdırmışlardır. Bölme işleminde yine aynı durum. Eğer ikisi de aynı işaretliyse sonuç pozitif, ikisi de farklıysa sonuç negatif. Hızlıca göstereyim. Mesela on ikiye altı olsun. on ikiye altı, on ikiye altı, on ikiye altı. İkisi de pozitif olsun, ikisi de negatif olsun. Birincisi negatif, ikincisi negatif olsun. E, ikisi de aynı işaretli olduğu için on ikiyi altıya bölersen hepsinde zaten iki olacak. Burada bir sıkıntı yok. E, işin sayısal kısmında bir değişiklik yok. İkisi de pozitif olduğu için sonuç pozitif. İkisi de negatif olduğu için sonuç pozitif. Yani aynı işaretli aynı işaretli. Bu ikisi aynı işaretli. Bu ikisi aynı işaretli olduğu için sonuç pozitif.
Buradaysa biri negatif, biri pozitif olduğu için sonuç negatif. Biri pozitif, biri negatif olduğu için sonuç negatif. Yani farklı işaretli olduğu için. Bu ikisi farklı, farklı. Bu ikisi ve bu ikisi. Bu ikisi aynı. Bu ikisi aynı. Temel nokta bu. Toplama, çıkarma, çarpma bölümü bu kadar. Bundan ibaret. Ama tabii ki bunun iki tane uygulaması var. Bir sayıların kendisiyle tekrar çarpımı var. Mesela eksi ikinin dördüncü kuvveti olsun. Bu dört tane bu sayıyı çarp demektir. Eksi iki, eksi iki, eksi iki, eksi iki. Şimdi burada parantez olduğu için parantezi koyman gerekiyor. Çarpı, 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 çarpı. Toplam burada dört tane eksi ikiyi çarpıyor. Sen iki tane eksi ikiyi çarptığında sonuç eksi değil pozitif dört oluyor. Artı dördü sen bu işlemin sonucu artı dördü eksi iki ile çarptığında sonuç şu işlemin sonucu eksi oluyor. Biri pozitif biri negatif olduğu için eksi sekiz. dört kere eksi sekiz. Şu eksi sekizde eksi ikiyi çarptığında sonuç ikisi de aynı işaretli olduğu için pozitif sekiz kere iki on altı. O zaman eksi ikinin dördüncü kuvveti artı on altı demekmiş. Peki eksi ikinin beşinci kuvvetini sorsa o zaman işin içine şu giriyor. Eksi iki, eksi iki, eksi iki, eksi iki, eksi iki. Çok toplam burada beş tane eksi iki var. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptar, çarparsan artı dört. Eksi iki ile eksi iki çarparsan artı dört. Artı dört ile artı dört çarparsan artı on altı. Buraya kadar sıkıntı yok. Pozitif şunların dördünü çarptığında. Fakat sonuncusu eksi iki olduğu için, negatif olduğu için pozitifle negatifi çarptığında sonuç negatif olacak otuz iki. Sayısal değerle uğraşmıyoruz on altı on iki olması, eksi otuz iki olması. Fakat eksi olması ve artı olmasıyla ilgileniyoruz. Şimdi üst taraf çift sayı iken sonuç pozitif oldu. Üst taraf tek sayı iken beş tek sayıdır. Sonuç negatif oldu. Bu bir tesadüf mü? Hayır. Çünkü çift demek ikişer ikişer gruplanabileceği anlamına geliyor. Yani ben buraya eksi iki üzeri bin de yazsam sonuç artı olur. Artı ne olur? Bilmiyorum. Burada artı bilmem kaç çok büyük bir sayı çıkar. bin tane iki yan yana çarptığında. Fakat üst taraf çift sayıysa ben bu bini ikiye böldüğümde beş yüz olur. Yani beş yüz tane eksi iki çarpı eksi iki, eksi iki çarpı eksi iki, eksi iki, beş yüz tane eksi iki çarpı eksi iki olacak. Burada toplam ikiye bölersen bir, iki tane eksi iki çarpı iki, eksi iki oldu. Burası da pozitif, burada pozitif. E, bu kadar çok pozitif sayıyı birbirlerine çarptığında sonuç her zaman pozitif olmaya devam edecek. Ama buradaysa ikişer ikişer grupladığımda tamam pozitif, pozitif ama bir tane eksi arta kaldığı zaman, sarktığı zaman o tek başına bütün ifadeyi ne kadar büyük bir sayı olursa olsun e, negatife çevirir. Burada tabii çift sayı olduğu için pozitif oldu.
Problemler var bu konuyla ilgili. Bir de problemlerde dikkat etmeniz gereken bütün problemler için geçerli bu işte. Ras ne görüyorsunuz? Kesirler, kesir problemleri. Doğal sayılar, doğal sayı problemleri. Ondalık sayılar, ondalık sayı problemleri. Problemlerde dört tane adım vardır. Buna çok dikkat edin. Problem çözmekte önce birincisi soruyu analiz etmek. Yani soruda sana ne vermiş ve senden ne istiyor? Soruda bana demiş ki şunun yaşı bu, bunun kilosu bu, bunun parası bu kadar var falan filan. İşte üç hafta sonra bu olur, zaman bir şey, bir, bir şeyler vermiş. Ve ne istiyor? Kaç hafta sonra böyle olur, kaç gün sonra böyle olur. İşte kaç kilo daha alması lazım, ne kadar daha para lazım falan filan ya da kaç parası olur şu kadar süre sonunda falan filan. O sonuca verilenlerle nasıl ulaşırız? Daha doğrusu o ne, ne istemiş, ne vermiş soruyu analiz etmek, parçalarına ayırmak diyebiliriz. İkinci adım daha demin söylediğim şey cevabı, çözümü tasarlamak. Tasarla diyelim. Yani bana verdikleriyle ve istedikleriyle arasında bir ilişki kurmak. Neyle neyi toplayacağım, çarpacağım, böleceğim, çıkaracağım ki o sonuca ulaşabileyim. Benden ne istiyor? Kaç gün sonra, kaç kilo daha, kaç para lazım falan filan bu sonucu istiyor. E verdikleriyle buna nasıl ulaşabilirim? Çözüm yolunu kafamda tasarlamak. Kalem kağıt kullanmadan kalem koyuyorsun, kafanda tasarlıyorsun. Tasarladım kafamda, çözümü tasarladım. Sonra elime kağıdı aldım, cevabı yazdım. Yani çözümü yazmak diyebiliriz. Biz çoğunlukla üçüncü adımı ilk yapıyoruz. Üçüncü adım aslında ilk yapılacak adım değildir. Önce analiz etmek, soruda ne vermiş, ne istiyor, istediğine verdiğiyle nasıl, nasıl verdikleriyle istediğine ulaşabilirim, bunu tasarlamak. Son adım olarak bu tasarladığını yazmak. Biz şu üçünü aynı anda yapmaya çalışıyoruz. Dördüncüsü mecburi değil, sağlama, yani çözümü kontrol etmek. Özellikle merkezi sınavlarda bunu bütün sorular için yapmazsınız. Çünkü her zaman bir süre kısıtlaması vardır. Çünkü zeka kuramlarından en çok kabul göreni en kısa sürede ne kadar çok soru yaptığınızla alakalı. Daha doğrusu ne kadar kısa sürede o problemin çözümüne cevap verebildiğinizle alakalı olduğu için e, sağlamasını her soruda yapmazsın. Emin olmadığın sorularda yaparsın. yirmi sorudan üç tanesinden emin değilsen ona bakabilirsin. Şimdi burada bana göre en önemli olan analiz etmek. Çünkü soruyu analiz edemezsen senden ne istiyor, ne vermiş, o verdikleriyle sana nasıl ulaşa, nasıl ulaşabilirsin istediğine, bunu tasarlamak. Mesela ben sana diyorum ki e, al sana tereyağı, al sana şu, al sana bu, bana yumurta yap. Hocam yumurta vermediniz ki demez misin? Dersin. E, yumurta olması lazım ki bir omlet yapabileyim. Ben sana rafadan bir şey, bir şey, bir omlet bir şey yap diyorsam onun malzemeleri sana vermem gerekiyor. Burada malzemeleri verir ya da malzemeleri kullanarak başka bir malzeme oluşturabilirsin. Daha e, problem gerektiren sorular. Problem dediğimiz şey ise aslında kısa soru, soru cümlelerinden ziyade uzun soru cümlelerine problem diyoruz matematikte. Ama bazen bir iki soru, bir cümlelik, iki cümlelik sorulara da problem denilebiliyor. E, geldik konunun en sıkıcı, en can sıkıcı kısmına ama en önemli kısımlarından birisi aslında yine analiz yeteneğiyle alakalı bir şey.
Bu arada bununla ilgili şöyle bir anekdotta bulunayım. E, tam bilgiler doğru olmayabilir ama işte Einstein'a sormuşlar bir soruya kaç dakikada cevap verirsin? beş dakikada demiş. dört dakika düşünürüm, bir dakikada da çözümü yazarım demiş. Cevaplarım. Yani işin düşünme kısmı daha önemli. Biz hemen okurken hemen çözümü yazıyoruz. Halbuki soruda bana aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Biz hangisi doğruysa gidiyoruz onu işaretliyoruz. Halbuki soruyu doğru okusak e, boşu boşuna emeklerimize yazık olmayacak. O yüzden soruyu doğru okumak, ne vermiş ne istiyor bunlara ulaşmak, bunları kafamızda tasarlamak falan filan önemli süreçler. Önemli adımlar diyelim. Ee, özellikler var doğal sayılarda e, önceden gördüğünüz altıncı sınıfta. Bu sene de tam sayılarda göreceğiz aynı özellikleri. Nedir o özellikler? Mesela değişme özelliği. Biz iki tane sayının yerini değiştirebiliyor muyuz tam sayılarda? Mesela ne olsun? Ee, birisi pozitif olsun, diğeri negatif olsun. beş ile eksi üç ya da ikisi de negatif olsun ya. Hadi bakalım ikisi de negatif olsun. Eksi üç ile eksi beşin ben toplama işleminde yerini değiştirdiğimde sonuç değişir mi? Toplama işlemi. Eksi beş ile eksi üç toplarsan ne olur? Eksi sekiz. Eksi üç ile eksi beş toplarsan yine eksi sekiz. O zaman ben istersem önce bunu yazayım, istersem önce eksi üç yazayım. İkisinin yerini değiştirdiğimde hiçbir şey değişmiyor. Biz buna değişme özelliği diyoruz. Geçen sene gördünüz. Tek fark burada doğal sayılar vardı. Şimdi negatif sayılar yani tam sayılar da var işin içinde. Bir de birleşme özelliği diye bir şey var. Ha pardon, önce şuna bakalım. Diğer özelliklere de bakalım. Çok pardon. Özellik özellik inceleyecektim. Kafamda öyle tasarladım. Eksi beş ve eksi üç. Değişme özelliği inceleyelim önce. Toplama dedik. Var. İkisinin yerini değiştirdiğinde sonuç değişmiyor. Çıkarmaya bakalım. Çıkarma işlemini değiştirdiğinde sonuç değişiyor mu? Eksi beşten eksi üçü nasıl çıkarıyorduk? Toplamaya çeviriyorduk. İkincinin işareti değişiyordu. Toplamaya çevirdik. İkincinin işareti değişiyordu. Eksi beş ile eksi üçü toplarsam eğer değişme özelliğini inceliyorum. Eksi beş ile eksi üçü toplarsam eğer birisi negatif biri pozitif olduğu için farkına bakıyorum. Büyük olanın işaretini yapıyorum. Bir negatif bir pozitif olduğu için farkına bakıyorum. Büyük olanın işaretini koyuyorum. Burası eksi iki çıktı. Bu ifadenin anlamı eksi iki, bu ifadenin anlamı ise artı ikiymiş. O zaman demek ki yerini değiştirdiğin zaman sonuç aynı kalmıyor. Değişiyor. Çıkarma işleminde. Aynı şeyi bir de çarpma ve bölme ile yapalım. Şöyle çarpma yazayım hatta. X harfi gibi kullanayım. X de negatif sayıydı. Eksi beş ile eksi üçü çarparsan aynı işaretli olduğu için pozitif on beş. Bu x'ini çarparsan aynı işaretli olduğu için pozitif on beş. X de pozitif on beş. O zaman yerlerini değiştirdiğinde eksi beş ile eksi üçün hiçbir şey değişmiyor. Bu bizim çok işimize yarayacak çok adımlı işlemlerde. Bölme işlemi yapalım. Tabii bölme işlemi için biraz daha uygun sayılar yazalım. Eksi on beş yazalım. Bölme işlemi.
İkisi de aynı işaretli olduğu için bu bölme işleminde sonuç pozitif olacak. on beşi üçe bölersen beş olur. İkisi de aynı işaretli olduğu için sonuç pozitif olacak. üçü on beşe bölersen üç bölü on beş yani bir bölü beş yani sıfır virgül iki olur. Burada beş çıktı, burada sıfır virgül iki çıktı. İkisi birbirine eşit sayılar değil. Dolayısıyla bölme işleminde yok. Yani toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerinden toplama ve çarpmada değişme özelliği varken çıkarma ve bölmede değişme özelliği yok. Bir de birleşme özelliğine bakalım. Birleşme özelliğini yazıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Buradaysa toplam üç tane sayıdan bahsedeceğiz. Ne olsun? Ee, eksi sekiz, eksi dört, eksi iki olsun. Hepsi negatif olsun. Eksi sekiz, eksi dört, eksi iki. İlk işlemim toplama işlemi olsun. Sol tarafta da aynı işlem var, sağ tarafta da hiçbir fark yok. Şu an ben fark oluşturması açısından burada parantez koyuyorum. Diyorum ki önce bu ikisini topla. Burada da diyorum ki önce bu ikisini topla. Eksi sekiz, eksi dördü toplama. Önce eksi dört ile eksi iki topla. Bakalım sonuç değişecek mi? Eksi sekiz ile eksi ikiyi toplarsan on iki tane eksi eder. iki tane de burada var. Toplam on dört tane eksi eder. Burada eksi dört ile eksi ikiyi toplarsan altı tane eksi. sekiz tane de burada var. Toplam yine on dört tane eksi eder. O zaman burada on dört tane eksi, burada on dört tane eksi ifade ediyor. O zaman toplama işleminde birleşme özelliği toplama işleminde var diyoruz. Geçelim ikinci özelliğe. Yani bunda yine var. Şöyle iki tane yuvarlak yapayım. Değişme vardı, birleşme de var. Gelelim çıkarma işlemine. Çıkarma, çıkarma, çıkarma. Çıkarma işlemine bakıyorum. Ne yapıyordum? Toplamaya çevirip ikincinin işaretini çeviriyordum. E, o zaman ikisi farklı işaret olduğu için toplama işleminde farkına bakıyordum. dört büyük olan işaretini yazdım. Eksi dört. Eksi dörtten eksi ikiyi çıkarırken yine toplamaya çevirdim. İkinci işaretini değiştirdim. Birincisi eksi dört buranın sonucu. Burası artı iki. Farklı işaretli olduğu için çıkarıyorum. iki. Büyük olan bu olduğu için eksi iki oldu sonuç. Buradaki üç tane sayının farkı. Burada ise önce eksi dörtten eksi ikiyi çıkaracağım. Birincisi duruyor. İkincinin işaretini değiştiriyorum toplama yapıp. Ee, birisi negatif, birisi pozitifken tam sayılarda farkına bakıyordum. iki büyük olan eksi iki. Eksi sekizden eksi iki çıkarırken yine toplamaya çevirip ikincinin işaretini değiştiriyorum. Toplama işleminde birisi negatif, birisi pozitifken farkı altı. Büyük olan işaretini yazıyorum. Eksi altı. Birisi eksi iki, diğeri eksi altı çıktı. O zaman demek ki çıkarma işleminde birleşme özelliği de yok. Yine çarpı çarpı.
Aynı şekilde çarpma işleminde birleşme özelliği olacak. Bölme işleminde birleşme özelliği yine olmayacak. Birleşme özelliği dediğimiz şey özetle şu: eksi sekiz, eksi dört, eksi iki. Atıyorum toplam olsun, fark etmez. Sen eğer burada bir parantez varsa sen bu parantezi buradan sanki yokmuş gibi silersen hiçbir şey değişmez. Yani işlem önceliğiyle ilgili çok önemli bir kural. Ya da istersen dersin ki önce bu ikisini topla ama toplama işleminde. Çıkarma olursa sen kafana göre çıkarma olsaydı buradaki parantezi sen ben kaldıracağım, önce bu ikisini birbirinden çıkaracağım diyemezsin. Bölmede de diyemezsin, çıkarmada da diyemezsin ama toplama ve çarpma işleminden bahsediyorsak sen sanki parantez yokmuş gibi davranabilirsin. Fakat işlem önceliğine göre hatırlarsanız hep soldan sağa doğru yapıyorduk. Burada da soldan sağa fark etmez. Ama dediğim gibi bunun kaynağı bu özelliklerden geliyor. Bunun dışında etkisiz eleman özelliği var hatırlarsanız. Etkisiz eleman özelliği şu demekti. Atıyorum sekiz. Eksi sekiz olsun. Sen eksi sekize öyle bir sayı ekleyeceksin ki sonuç yine eksi sekiz olarak kalacak. Toplama işleminde ne eklersen değişmez. sıfır. Doğal sayılarda da sıfırdı. Yine sıfır. Eğer sen şöyle yapalım. Eğer sen eksi sekize sıfır eklersen sonuç yine eksi sekiz. sıfıra eksi sekiz eklersen sonuç yine eksi sekiz. Yani sen sıfıra bir şey eklediğinde ya da eksi sekize bir şey eklediğinde değişmiyor diyebiliriz. Peki bu çıkarma işlemi olsaydı geçerli olur muydu? Eksi sekizden sıfırı çıkarsan yapalım. Ne yapıyorduk? Birincinin e, daha doğrusu toplama işlemine çevirip ikincinin işaretini değiştiriyorum. İyi de bunun bir işareti yok ki değiştireyim. O zaman değişmiyor. Eksi sekiz ile sıfırı nasıl topluyorsun? İkisi farklı işaretliyse, aynı işaretliyse farklı şeyler yapıyorduk. E, toplarken sıfırın bir etkisi yok. E, yine direkt aynı toplama işleminden dolayı yine aynı şey oluyor. Fakat şuna dikkat etmeniz lazım. Sıfırdan eksi sekizi çıkarırsan ne yapıyorduk? Toplamaya çevirip ikinci işaretini değiştiriyordum. E, toplama işleminde x de pozitif oldu. Bu nötr, bu pozitif oldu. Toplarsan sonuç artı sekiz çıkar. Yani değişme özelliği olmadığı için e, etkisiz eleman özelliğini incelemeye bile gerek yok ama sıfır şu şekilde sonucu değiştirmiyor. Çarpma işlemine bakalım. Çarpma işleminin etkisiz elemanı nedir? Buraya çarpma yazıyorum. Ben buraya ne yazsam sonuç değişmez. Doğal sayılardakinin aynısı bir. Sen burayı normal bir ile yani artı bir ile çarparsan sonuç değişmez. sekiz kere bir sekiz. Biri negatif biri pozitif olduğu için sonuç yine negatif olarak kalır. Ya da bir ile eksi sekizi çarparsan yine sonuç eksi sekiz. Yani şu sayıya hiçbir katkısı olmuyor birin. bir ile çarpsan ne olur, çarpmasan ne olur? Bölme işleminde de yine aynı şekilde bir hiçbir şey değiştirmiyor. Eksi sekizi bire bölersen yine eksi sekiz. Eksi sekize hiçbir katkısı olmadı birin. Fakat biri eksi sekize bölersen o zaman sonuç eksi sıfır virgül yüz yirmi beş çıkıyor. bir bölü sekiz.
Eksi. Şu eksiyi zaten buraya değil şu ortaya yazabiliyorduk. bir bölü sekiz. İşte yüz yirmi beşe genişletsen yüz yirmi beş bölü bin oluyordu falan filan. Geldik son özelliğimize. Ters eleman özelliği. Ters eleman. Ters eleman özelliği şu demek. Atıyorum sekiz gibi bir sayı. Sen eksi sekiz olsun yine. Eksi sekiz sayısını öyle bir sayıyla işleme sokacaksın ki sonuç etkisiz eleman olacak. Neyin etkisiz elemanı? Toplama yapıyorsan toplamanın etkisiz elemanı. Çıkarma yapıyorsan çıkarmanın etkisiz elemanı. Mesela diğerlerini de yazalım. Eksi sekizi ben öyle bir sayıyla işleme sokayım ki bir olsun. Çıkarma işleminin etkisiz elemanını bulayım. Ya da eksi sekizi öyle bir sayıyla çarpayım ki sonuç çarpma işleminin etkisiz elemanı sıfır olsun. Çok pardon, toplamanın etkisiz elemanı sıfırdı. Eksi sekizi ben öyle bir sayıya böleyim ki sonuç yine sonuç bölmenin etkisiz elemanı olsun. Yani o sayıyı tersiyle çarptığında, topladığında, çıkardığında, böldüğünde sonuç etkisiz eleman olacak. Eksi sekize kaç eklersen sıfır olur? Bunun zıttı artı sekizdir. Eksi sekizden kaç çıkarırsan sıfır olur? Bunun zıttı artı sekizdir. sekiz tane eksi, sekiz tane artı. E, her biri birbirini nötrleyecek. Fen dersinden bilirsiniz. Eksi sekizi kaçla çarparsan bir olur? Bu biraz değişik, yeni bir şey. Eksi sekizi bir bölü sekiz ile çarparsan bir olur. Fakat eksi bir bölü sekiz. Bunun da paydasını bir yazarsan aslında bu bir kesirli sayıdır. Yani rasyonel sayıdır. E burada sekizler birbirini götürür payla payda. Çarpma işleminden hatırlarsınız, geçen sene kesirlerde çarpma bölme gördünüz. E birler zaten bir. sekiz ile sekiz sadeleşir bir bir. E bir kere bir bir, bir kere bir bir, bir bölü bir bir. E bu negatif, bu da negatif olduğu için sonuç artı bir olur. Yani sekizin tersi eksi bir bölü sekiz. Aynı şekilde eksi sekizin tersi yine eksi bir bölü sekiz değil. Normal sekiz. Çünkü daha doğrusu eksi sekiz. Eksi sekizi eksi sekize bölersen bir olur. Çünkü bölme işleminde de ters çeviriyorduk ya da direkt bölme işlemi sekiz bölü sekiz bir, x de aynı işaretli olduğu için sonuç pozitif diyebilirsin. O zaman iki bölü üçün çarpmaya göre tersi nedir? Bir iki ile üç yer değiştirir. üç bölü iki. Çarparken ne yapıyorduk? Üsttekileri kendi arasında, alttakileri kendi arasında çarpıyorduk. iki kere üç altı, üç kere iki altı, altı bölü altı bir. Sonuç değişmemiş oluyor. Bir de yutan eleman özelliği var. O da sadece çarpmada var. Hangi sayıyı sen sıfırla çarparsan çarp, sonuç sıfır olur. Atıyorum bu sayıyı sıfırla çarptım. Sonuç yine sıfır olur. Sen buraya ister yetmiş üç yaz, ister yüz yetmiş üç, ister eksi yüz yetmiş üç. Doğal sayılarda, tam sayılarda da her zaman sıfır yutan eleman çarpmada. Bölmede de yine böyleyken yutuyor, yutmuyor. Şöyleyken yutuyor.
Eksi yüz yetmiş üç olsun madem sayımız. Eksi yüz yetmiş üçü yutuyor, sıfır oluyor fakat böyleyken tanımsız oluyor. Yani sen kesirmiş gibi düşünürsen bu bölme işlemini, bölme işlemi, kesir aynı zamanda bir bölme işlemiydi. Sen bu şekilde bir şey yazamazsın. Fakat sıfırı yukarıya, aşağıya eksi yüz yetmiş üçü yazabilirsin. Böyle bir şey var. Konu bu kadar. Bol bol soru çözmenizi tavsiye ederim. Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarının hem P D F'lerini paylaştım hem de çözümlerini paylaşacağım. Görüşmek üzere.